Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkes iyidir. Güncel bir analizle beraberiz. Hemen başlayalım. Ee, son durum nedir, ne değildir birlikte değerlendirelim. Bitcoin'de, altcoin'lerde ee, dün yirmi dört bin bandındaki direncimizden, yani bakın milimetrik red yedik ve burada short imkanı sağladı bize. Ee, yani, yani biraz üzerine attı işte yirmi dört bin iki yüz falan filan. Ondan sonra tekrardan bir yirmi üç bin beş yüzlerde tutunma çabası oldu. Daha sonra işte Tesla'nın elindeki Bitcoin'leri sattığı açıklaması geldi arkadaşlar. Ve ne hikmetse bu yirmi dört bindeyken oldu. Şimdi şöyle bir şey var abi, adamlar elindeki Bitcoin'leri bundan dört beş ay önce, yani Bitcoin ortalama işte kırk bin dolardayken falan satmış. Ben anlamıyorum biz yani gerçekten bu kripto para piyasasındaki insanları bazen. Ee, adam kırk bin dolardayken zaten otuz iki bin dolardan aldı, karla sattı. Şu an Bitcoin yirmi dört bin dolarda, bizimkiler zararına satış yapıyor o zaman. Yani ve şunu da dedi yani hani ileride daha zaten alacağız dedi yani şu an dedi Çin bir karantinaya gidiyor o yüzden hani vesaire falan filan, ileride Bitcoin alacağız dedi. Dogecoin'leri satmadık dedi. Dogecoin'de ne oldu? Mesela baktığımızda e, orada da bir düşüş geldi. Yani hiçbir Dogecoin'i satmadığını söyledi. E, şimdi arkadaşlar bunda çok büyük, yani şu an yaşadığımız düşüşte büyük sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. E, yani şöyle günlükte falan R S I şişmişti. E, hem altcoin'lerde hem Bitcoin'de dört saatlikte zaten şişmişti. Yani şöyle söyleyeyim mi? Ortalama bakın şu alana kadar yirmi bir bin yedi yüz ile yirmi iki bin arasına kadar her türlü geri çekilme normal. Yani, ee, yirmi bir bin yedi yüz yirmi iki bin. yirmi bir bin yedi yüz altında bir kapatma gelirse o zaman evet düşüşün tekrardan derinleşebileceğini, e, düşüş trendinin başladığını konuşabiliriz. Ama e, yirmi bir bin yedi yüz altında bir kapatma gelmediği sürece e, hala trendin yukarı yönlü olduğunu, ki buradaki yükseliş trendini de görüyoruz zaten, yukarı yönlü olduğunu rahatça konuşabiliriz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani bu düşüş normal bir düşüş. Zaten direnç alanına gelmiştik. yirmi dört binin önemli olduğunu, buradan işte red yiyebileceğini, bunları konuşmuştuk. Buranın short imkanı verdiğini, korku ve açgözlülük endeksi otuz dörtlere kadar geldi tekrardan. Yani yaklaşık yani iki aydır falan aşırı korku alanından tekrardan normal bir korku düzeyine geldi piyasa. Ee, kısa vadeli olarak da gene bakın yirmi iki bin yedi yüzün bir kısa vadeli destek olduğunu, e, kısa vade işlem kovalayanlar için e, konuşmuştuk on beş dakikalık grafikler üzerinden. Ve bu, şu an bu alanında milimetrik çalıştığını görüyoruz. Gene direncimiz yirmi dört bin, yirmi iki bin yedi yüz altında bir kapatma gelirse arkadaşlar, kısa vadeliciler için konuşuyorum, yirmi bir bin altı yüz yirmi bir bin yedi yüz bandı da kısa vadeciler için yine e, gün içerisinde trade yapanlar için bir destek alanı. E, şu an yani düşüş trendi bitti mi? Düşüş trendi henüz bitmedi. E, yani şöyle, e, düşüş trendi bitti mi? E, boğa sezonu başladı mı? O soruya bir gelelim. Şimdi arkadaşlar e, tabii yükseliş oluyor. E, bu arada dört saatlikte E M A Ribbon'da Golden Cross yapısı devam ediyor. Günlükte ama e, şunu konuşmuştuk canlı yayında.
Ya boğa piyasasının net olarak başladığını anlamanın birkaç yolu var. Bir, şu haftalıkta E M A Ribbon Golden Cross vermeli bir kere. Şu an Dead Cross'tayız. Golden Cross vermesi için Bitcoin'in otuz altı bin üzerinde haftalık kapanışlar yapması lazım. Ee, onun dışında işte bütün hareketli ortalamaların üzerine çıkması lazım ki orası da şu an neresi? kırk bir bin sekiz yüz bandına denk geliyor. İşte haftalıkta Bollinger orta bandı e, tamamen destek olmalı. İşte orası şu an otuz bir bin bandına denk geliyor. Yani henüz bir boğa piyasası başladığını konuşamayız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Henüz boğa piyasası başladı arkadaşlar demek çok mümkün değil. Ee, yaşanılan bunca düşüşün bir tepkisi olarak bunu değerlendirmek lazım. Ee, kısa vadeli işlem tabii ki kovalayacağız burada. Kısa vadeli fırsat kovalayacağız. Bu bizim işimiz. Yani sabah akşam burada bilgisayar ekran başındaysak e, bunları kovalayacağız. Ve güzel bir fırsat da oluşturdu aslında. Baktığımızda tüm destek dirençlerimiz, işte on dokuz binin önemini çok vurguladık daha önce. Oralardan çok güzel, bak gene en son mesela on sekiz bin dokuz yüzdeki desteği milimetrik bir iğne, ondan sonra yirmi dört bine kadar bir geliş oldu. Ve oradaki dirençten de red yedik şu an. Ee, yani şunu diyorum. Ee, hani boğa piyasası başladı demek şu an bence çok erken yani. Hani, e, öyle bir şey şu an söz konusu değil. Ee, ama bir yükseliş trendi var şu an. Bu trend henüz, henüz bozulmadı. yirmi bir bin yedi yüz altında bir kapatma gelirse arkadaşlar, dört saatlik ve günlük kapatmalar gelirse o zaman bu e, yükseliş trendinin de sonlandığını konuşabiliriz. Ama şu an için dediğim gibi bunu çok konuşmak mümkün değil. Bu geri çekiliş normal bir geri çekiliş. yirmi dört bin e, direncinden red yedik. Destek seviyemiz de belli arkadaşlar. Buna göre hareketimize devam ediyoruz. Bir sıkıntı yok şu anlık. E, dominans yukarı yönlü tepkisine devam ediyor. kırk dört yirmi sekiz burada dominansın direnci arkadaşlar. U S D T dominans e, altı yirmi dokuz desteğinde milimetrik tepkisini aldı. yedi seviyesi burada direnç. Mesela U S D T dominansta da konuştuk bunu. Dünkü videoda da konuştuk. İşte burada bir pozitif uyumsuzluk var dört saatlikte. O çalıştı mesela. Yani hani her şey aslında olması gerektiği gibi ilerliyor gibi geliyor bana. Bilmiyorum sizler neler düşünüyorsunuz bu konuda. Ee, Cardano, Ethereum, Solana, Mana, Sand, e, başka ne vardı? Sol vardı, avax vardı. Bunlar şu an trade için ve alsat için benim e, destek dirençlerini sürekli kontrol ettiğim e, coinler. Dünkü canlı yayında da bunların destek dirençlerine zaten baktım arkadaşlar. Oradan gene kontrol edebilirsiniz. Biz şey farklılık yok. Şimdi videoyu tekrar uzatmanın anlamı da yok. Ee, mesela dün mesela alım yapmak isteyenler dikkat. Ne dedik arkadaşlar? Şu dirence geldik. Ya bekleyin direnç kırılsın ya bekleyin desteğe gelsin. Ya desteğe geldiğinde dört saatlikte dediğim alan şu alan, yani şuradaki kutucuk alanı. Oraya geldiğinde bu coinlerde de gene destek seviyesi testi gerçekleşir. Ee, oradan tabii ki kısa vade işlem kovalayanlar ya da işte alsat yapmak isteyenler, trade yapmak isteyenler için imkan sağlayacaktır o şekilde. Ee, şu an yani güncel durum bu. Ee, hani Tesla haberi falan filan geldi ama adamlar kar, karla satış yaptı yani. Şimdi piyasa tabii ki ne oluyor? yirmi dörde bir geliyor abi. Hemen bir haber pompalıyorlar. Bunu haberle destekliyorlar.
Dolayısıyla arkadaşlar e, takipteyiz. Takipte kalmaya devam ediyoruz. E, yani şu an çok farklı bir durum yok. Yani yirmi iki bin, yirmi bir bin yedi yüz bant aralığı destek alanımız. Direncimiz hala yirmi dört bin. E, bakalım şu an bu iki e, hareket fiyat arasında hareketine devam ediyor Bitcoin. Eğer farklı bir şey olursa Twitter'dan sizlere duyuruda bulunurum arkadaşlar. Videoya like ve yorum atıp bana destek çıkarsanız var ya efsane olur. Çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.